Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem Mutfağıma. Bugün ben sizlere iftarda kolay şekilde ve hızlı şekilde çok lezzetli olan bir çorba tarifiyle geldim. Tarifim arpa şehriyeli çorba tarifidir. Yapanlar lütfen bana yorumda yazsınlar. Geçelim tarifimize. Bir tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağını aldım. Ve güzelce eridikten sonra üzerine bir adet havucu ve bir sarımsağı güzelce rendeledim. Yağın üzerine ekledim. Güzelce böyle bir iki karıştırdıktan sonra üzerine bir adet domatesi rendelemiştim. Onu da ekledim. Ekledikten sonra güzelce onu da bir dakika böyle kavurdum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Üzerine bir yemek kaşığı salçayı da ekledikten sonra güzelce onu da kavurdum 1-2 dakika. Ondan sonra üzerine bir yemek kaşığı unu ekledim. Ve onu da un kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. Ve onun üzerine 1 litre sıcak su ekledim. Sıcak su neden ekledim? Hızlı bir şekilde kaynasın, daha çabuk olsun diye. Ve böyle güzelce karıştırdım onu. Kaynamaya başladığında da bir çay bardağı arpa şehriyeyi kaynayan çorbanın içerisine ekledim. 6 dakika bu şekilde kaynaması gerekiyor. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alalım. Ve onun üzerine de damak tadınıza göre ben bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Siz dilediğiniz kadar ekleyin. Ve bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biber ekledim. Kaynamaya başladığında orta ateşte 6 dakika pişirdim. Evet değerli takipçilerim, rengiyle, görüntüsüyle muhteşem oldu. Üzerine de limon ve maydanozu küçük küçük doğradım. Onu da üzerine serpiştirdim. Çok da lezzetli oldu. Deneyenler için afiyet olsun. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.